Selamlar arkadaşlar. T Y T'lik güzel bir soruya beraber çözüm arayalım. Kendi düşünecek arkadaşlar için süre iki dakika. Bakliyat ticareti yapan Hasan'ın elinde ağırlıkları farklı ve tam sayı olan sekiz tane bakliyat çuvalı yukarıda gösterilmiş. Bunların toplamı da dört yüz kilogram. Hasan Bey bu çuvalları eşit ağırlıktaki poşetlere birbirine karıştırmadan paketleyip rafa dizmek istiyor. Kullandığı poşet sayısının en az olmasını istiyor arkadaşlar. Bu durumda en ağır çuval en çok kaç kilogram ağırlığında olabilir diyor. Poşet sayısının en az olması için arkadaşlar bakın farklı ağırlıktaydı. Bu sekiz tane çuvalımız vardı farklı ağırlıkta. Poşet sayısının en az olması için bu sayıların, bu sekiz tane farklı sayının E B O B'unu mümkün olduğunca büyük seçmeliyim. Bu durumda gereken poşet sayısı en az olacak, öyle değil mi? Mesela poşetin hacmini ben bir kilogram seçsem dört yüz kilogramı bir kilogramlık poşetlere dağıtınca dört yüz tane poşet gerekiyor. Çok fazla. iki kilogramlık seçsem arkadaşlar dört yüzü ikiye böldüm. iki yüz tane poşet gerekecek. Bakın poşet sayısı hacmi arttırdıkça azalıyor. Zaten ben en az sayıda poşet kullanmak istiyorum. Dolayısıyla poşetin hacmini mümkün olduğu kadar büyük bir sayı seçmeliyim. Biz neyi arıyorduk? En ağır çuval en çok kaç kilogram olabilir? Şimdi sekiz tane sayımız var. Bunların E B O B'una K diyelim arkadaşlar. Bu sekiz tane sayının E B O B'u K olsun. Şimdi en büyük çuval, en ağır çuval en çok hacminde olması için arkadaşlar diğer yedi tane çuvalı mümkün olduğu kadar küçük seçmek zorundayım. E benim sayılarımda E B O B'un tam katlarıydı. Dolayısıyla o yedi tane sayıyı E B O B'un en küçük katları seçelim. K seçelim, iki K seçelim, üç K seçelim. Bakın sekiz tane çuvalımız vardı. yedinci çuvalı da yedi K seçelim. En sonuncu çuvalın kaç K olduğunu bilmiyorum. A çarpı K. Bunu A'yı mümkün olduğu kadar büyük seçmeye çalışacağım. Bakın bunların toplamının da dört yüz kilogram olduğunu biliyorum. Hiç artmadığını kabul ediyorum. Şimdi şurayı topladığımda ne geldi arkadaşlar? yirmi sekiz K geldi buradan. yirmi sekiz K yedi çarpı sekiz bölü ikiden. Bu ikisini de K parantezine aldım. Ne geldi oradan? yirmi sekiz artı A eşittir dört yüz oldu. Yani K dediğim sayı dört yüz bölü yirmi sekiz artı A oldu. Şimdi değer verme aşamasına geldim. Ama değer verirken de şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Buradaki A sayısı kesinlikle yediden büyük olmak zorunda. Yani sekiz ya da sekizden daha büyük bir sayı olacak. Dolayısıyla yirmi sekiz artı A otuz altı ya da otuz altıdan daha büyük bir sayı olmak zorunda arkadaşlar. Dolayısıyla dört yüze tam bölünebilen otuz altı ya da otuz altıdan daha büyük bir sayı kaç var? kırk var. En az kırk seçebilirim. En az seçiyorum ki K en büyük çıksın.
Dolayısıyla ben alt tarafı en az kırk seçtim. Yani A dediğim sayıyı ben aslında on iki seçmiş oldum. Bu durumda da K dediğim değer kaç çıktı? on çıktı. K'yı da on olarak buldum. Ben neyi arıyordum? En ağır çuval en çok kaç kilogram? En ağır çuvalın ağırlığına biz A çarpı K demiştik. Bakın A on iki idi. K da ondu. Dolayısıyla en ağır çuval en fazla yüz yirmi kilogram olabilir diyoruz. Güzel, seçici bir T Y T sorusu olabilecek bir soruydu arkadaşlar. Umarım katkısı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.